Paylaşacağız. Sen sebze meyve fiyatlarına bakıyor musun Ebru?
En çok neyi özledin araştırması yapmış bugün Abdülkadir Selvi. En çok neyi özledin size de soracağım birazdan.
Evet.
Ee, çarşı pazar araştırması yapıyorum tabii her daim. Zaten tek pazara ve markete gidebildiğimiz için. <laughs> Bayağı iyi yani fiyatlar.
Şimdi ben marketlere bakıyorum. Evet, sebze meyve dönemi, üretim başladı. Şimdi çok ilginç rakamlar var. Ben bazı ürünlerden şikayetçiydim.
Sen de şoka giriyor musun? <laughs>
Ee, market olarak mı yoksa?
Öyle bir tek market alışveriş yapabiliyoruz zaten.
<laughs> Yani e,
Bir de internet tabii.
e, şimdi e, marketlerde fiyatlar değişken gerçekten.
Girmiyor musun?
Tabii ki bakıyorum market. E, dediğim gibi bağ fiyatı, yarım kilo fiyatından bahsediyorsun sen.
Fiyat araştırman çok iyi olmuş yalnız. Yeni meyveleri gördün mü?
Bu toplumun içinde yaşıyoruz ve
<laughs> Yeni sezon yaz meyvelerinde de fiyatlara şöyle bir baksaydın.
hayır görmedim. Ne demek yeni meyve?
Bence bugün bak, yarın konuşalım.